Makinamızın model ismi Organik Değirmen. Paket içeriğinden bir adet musluk, devir daim borusu, susam kısıcı vana sistemi ve bir adet de anahtar çıkmaktadır. Kurulum için öncelikle makinamızın yanında gelen musluğunu makinamızın ürün çıkış kısmına takıyoruz. Buradaki contanın yerinde olduğundan emin oluyoruz. Yanında gelen anahtar yardımıyla buradaki rekoru dikkatli bir şekilde sıkıyoruz. Daha sonrasında makinemizin yanında gelen devir daim borusunu contanın yerinde olduğundan emin olarak musluğun üst kısmına takıyoruz. Yine buradaki rekoru anahtar yardımıyla dikkatli bir şekilde sıkıyoruz. Makinemiz yanında gelen susam kısıcı vanayı huninin iç kısmına oturtuyoruz. Kenarındaki çentiğin huninin kenarına girdiğine emin oluyoruz. Makinemizin kurulumu tamamlanmıştır.